Evet, İtalya'nın üçüncü videosundan merhaba. Dün Floransa'daydık. Bugün neredeyiz? Ben söylemeyeyim, siz tahmin edin. Kolezyumun yanındaki kiliseye geldik. Şu ana kadar gördüğüm en düzgün, güzel kilise bence burası. İlk defa böyle buralara falan gidebiliyoruz. Kiliseden sonra bakın nereye geldik. Ta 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 ta. Pantheon. Böyle bir meydan. İçine girmeyeceğiz muhtemelen. Bunlar girişler falan çok pahalı. otuz euro falan. Mert, Pantheon'un olayı ne?
Tüm tanrıların tapınağı tadında bir şey. En büyük şey işte. Katedral şey.
Bir Fransa'da var, Paris'te var, bir de burada var değil mi?
Dom. Her yerde bir panteon var. Paris'te var evet. Buradaki daha heybetli.
Başladın mı?
Başla.
Aşıklar Çeşmesi'ne geldik ve görevimizi yapıyoruz. Evet, bu dünya para bunlar yedi yüz elli bin dolar falan yıllık buradan hasılat oluyormuş. Evet, onca yorgunluğun ardından bir dondurma aldık tekrardan Roma'da. Bu dört euro. Normalde hep külahta yedim ama bu sefer böyle yemek istedim. Külahta geçen sefer çok döküldü. Böyle tadım testi yapayım. E, karamelli e, pas, neydi bu? E, mascarpone bir de çikolata da aldım.
Mascarpone.
Fındıklı çikolatalı.
Gra grazie.
E, karamelli olanı deniyorum. Yoğun. Mascarpone deniyorum.
Ama mascarpone bir de incir de var. Sadece mascarpone değil.
Çok farklı ya. Ben bayağı beğendim bunu.
Hmm.
Çikolata deneyim de. Normal çikolata.
Floransa'da yedim mi güzeldi bu mu?
Floransa'da çok sıcaktı yani. <laughs> Floransa'da böyle yanıyorduk ama o kadar yanmıyoruz. Dondurma çok iyiydi. İyi şişe de almış, kapta almış. Öbür türlü çok döküyordum. Buna da döktüm de. Dondurma yemeyi bilmiyorum ben. Bayağı iyiydi. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Yarım saat sıra bekleyeceğiz şimdi. <laughs> İnanılmaz.
Alışkın senin takipçiler sana.
Berlin'de üç saat bekledikten sonra yarım saat koyar mı? Koymaz.
Abi içeride ne yapacağız?
Evet, şöyle bir sıra var. Mert, ne yiyeceksin bugün?
Bugün pizza yiyeceğiz. Büyük ihtimalle İtalya'dayız, ne yiyeceğiz ya? Pizza ya makarna.
Dün siteyi vurdun.
Dün gerçi mideyi bayram ettirdik yeter.
Bir kere oluyor değil mi? <laughs> Abi yirmiyi görünce insan böyle bir az geliyor gözüne de. yirmi ile çarpınca az olmuyor.
Dün iki bin lira hesap ödemişiz ya dört kişi.
Dışarıda oturacağız, onun için bekliyoruz. Evet, yirmi yirmi beş dakikalık bekleme sonrasında geldik ve pizza yiyeceğim. Ne yiyeceğim? Stracchino yiyeceğim. Ne varmış? Ee, beef var, salat var, bir de peynir varmış. Stracchino peyniri varmış. Bakalım üstüne çıkacak. Evet Mert, ne söyledin sen?
Quattro formaggi, dört peynirli.
Bir farklı bir pizza deneyeceğiz. Selman abi, sen ne yiyorsun bugün?
Ben Cacio e penne yiyorum.
Ne var abi içinde?
Peynirli ve bir karabiber var. Sade. Gayet güzel görünüyor.
Beklentilerin yüksek mi?
Yüksek yani çünkü iyi bir yere geldiğimizi bakalım göreceğiz birazdan.
Ya abi bir görelim.
Bir de yemekten sonra.
İbo.
Ha ben gene deniz ürünü sevmem deyip balık balıklı bir şeyler söyledim. Tuna balıklı bir pi- şey pizza. Tonna adı da.
Pizzaların dikdörtgen olması.
Harikasın.
Evet ya, pizza niye böyle?
Göreceğiz. Emre, sen de aynısını söyledin.
Aynı şekilde dört peynirli.
Afiyet olsun.
Başla.
Ben stracchini söyledim. İşte pastırmalı, peynirli ve salatalı.
Göreceğiz. Beklentiler büyük. E, dört, Margarita ve dört peyniri daha önceden zaten yediğim için böyle bir seçim yapmak şeyinde bulundum.
İçindekilerden bahset.
İçindekiler işte stracchino peyniri, pastırma ve yeşillik.
Yeşillik.
Selman abi beğendin mi? Beklentileri karşıladı mı?
Güzeldi. Güzeldi, harikaydı bence. Ve çok doyurucu. Bu fiyata çok doyurucu yani.
Evet.
Mekanı çeksene.
Mekan, mekan böyle, sıraya giriyorsunuz. Komple buralar onların. Mert beğendin mi?
Güzeldi. Quadra Formaggi güzeldi.
God for match.
Torino'da yediğimden daha güzeldi. Ama dikdörtgen olması mesela garipti. İlk defa, ilk defa ama yemesi biraz zordu.
Evet ben, ben de
Güzeldi tadı ama bundan zordu biraz ya. Biraz kaba sert.
bu arada benim için hala Spontini. Milan Spontini net net tokatlar. Günaydın herkese. Şimdi güzel bir sandviççiye gideceğiz ama biraz uzun. O yüzden marketten böyle tırmık şeyler alacağız. Muz falan alıyoruz. E burada da fiyatlar pahalı mı ucuz mu bilmiyorum artık. Miktar kavramları benim için artık anlamsızlaşmaya başladı. Bakalım Türkiye'ye <laughs> dönünce muhtemelen daha anlamlı olacak. Ama mesela muzun tanesine otuz sent aldı. Sent kaç para yapıyor? altı liraymış lan. Oğlum otuz sent altı lira yapıyor değil mi? otuz sent takribi beş altı lira yapıyor. yirmi desen oğlum otuz sent bana böyle otuz kuruş gibi geliyor. <laughs> altı lira. Anam. Neyse yapacak bir şey yok. O hemen sandviç muzu yedikten sonra Termine geldik. Terminde çantalarımızı bıraktık sıcakta. yedi sekiz kilo çantayla dolaşmak zaten çok sıcak, çekilmiyor. Onları bırakıp şimdi Vatikan'a geldik. Vatikan'da dolaşacağız. Bakalım Vatikan'da ne varmış ne yokmuş. Bugün çarşamba. Ee, Papa'nın konuşmasını falan dinleyebilirmişiz. Göreceğiz. Zaten ne, ne konuşacak ne anlarız bilmiyorum da. O çok sıcak, inanılmaz sıcak. Dehşet sıcak. Evet, içindeki müzelere giremedik çünkü e, elden bile satıyorlar. Böyle kara borsa, aynen kara borsaya düşmüş. Öğrencisin diyor, yirmi sekiz euro diyor. İnternet sitesinde kaç lira?
on iki euro.
sekiz artı dört on iki euro. Hani eğer gelmek etmek düşünüyorsanız önceden internetten alın.
Bütün ayın bir
Aynen bunları bütün aya yapıştırıyorlar. Sonra burada elden satıyorlar. Ya işte o on ikiye alıyor, yirmi sekize satıyor. Bir kişiden on dört on beş euro para kazanıyor. Ya yazık günah. Bana da Isaac kart istiyor bu arada. International Student Card istiyor. Kara borsacılık, bunu bunu zengin etmeye gerek yok. Bir de gelip darlıyorlar yani. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. İstiyorsanız önceden bilet alın gelin. Evet, Okan'ın tavsiyesi üzerine böyle bir yere geldik. Burada sandviç, mandviç, ekmektir, odur budur bir sürü şey var. Bir de tiramisucu bulduk. İnanılmaz. Bakın Nutella şey var. Aa, keşke benim de olsa. Şunu aldık. Şu üç euroymuş. Baya baya tatlı. üç euroymuş. Şu psikolar iki euroymuş.
Bir şey diyeceğim. Bunun özelliği neymiş ben anlamadım ne özelliğini ha.
İşte bu çilekli çileklisiymiş işte.
Duymadım.
Çilek yapılıyor.
Ama sanki bu daha özel gibi bir şey dedi. Neyse bakacağız.
Ya çilekli. Evet İbo, sen neli yiyorsun?
Bu ekmek tatlısına benziyor. Baksana şu, şu kaymak, şöyle ekmek tatlısı.
Ekmek.
Bildiğin ekmek tatlısı.
Tat bakayım. Güzel mi?
Kaymaklı ekmek tatlısı.
Güzel, ben beğendim tiramisu'yu. Annemin yaptığı daha güzel ama.
Ben de bunu deniyorum. Krema üstünde kakao. Şu ekmeğinden değil. Ya daha güzellerini yedim ya. Net daha güzellerini yedim. İyi iyi akar.
Bu daha daha güzel.
Evet, fırın ve şeyden sonra, tiramisu'dan sonra Vatikan'a geldik. Fırında yemedik. Salak saçma sıra mıra bir şeyler dedi. Kimse yok dükkanda. Sıra alın dedi. Ya ver işte bize, vermedi işte. Vermedi. Sıra alın dedi. Sıra almaya giderken sıra oldu. Bizim de kafamız attı. Yine Vatikan'dayım. Ee, burada içeri girmek için deli dehşet bir sıra var. Çok sıcak. Bir de çanta ve şort almıyorlarmış. O yüzden ben muhtemelen girmeyeceğim. Bizimkiler girecek de. Şurada gölgede çömeceğim. beş on dakika sıra bekledikten sonra ha, buraya geldik. Bakalım şu içeriye girecekler mi? Şort var altımızda ama. Girmeyi başardık. Yani şortumuz çok kısa değilse alıyorlar. Nasıl öyle? İşçilikler falan. Şahane. İnanılmaz bir mimari. O kadar güzeller ki. Her şey çok güzel. Her şeyi çok güzel yapmışlar. Vatikan'dan sonra karnımız çok acıktığı için kendimiz böyle random bir yere geldik. Lazanya yiyeceğiz. Bakalım nasıl çıkacak. İbo yine margarita da ısrarcı. Margarita yiyor.
En doğru tercihi bu yapmış olabilir. Biz risk aldık.
Ama denemek lazım. Ya risk almak lazım ya, denemek lazım.
Yine bir sempatikti yani.
Evet, gaza gelip lazanya söyledik. Evet Mert.
Ol- Olacak gibi hissediyorum ama inşallah olmayız yani.
Ya ben bunda doyacağımı hiç düşünmüyorum. Evet, tadına bakıyorum. Böyle üstüne bir sürü bir şey koymuşlar, atmışlar. Ee, şöyle. İçinde neler var? İçinde işte kıyma mıyma bir şeyler. Lazanya deniyorum hop. Peyniri, domatesi, her şeyin tadını alabiliyorum. Çok iyi. Ama porsiyon olarak biraz üzdü.
Şimdi doyurur be ya.
Doyurmazsa bir tane daha pizza söyleriz ya. İtalya'dayız, ne olacak? Evet, güzel bir lazanyadan sonra şimdi dahaki tiramisu'yu beğenmediğimiz için ve çok tavsiye, bir sürü tavsiye olduğu için La Baş Pompi adında bir tiramisu'ya gidiyoruz. Bakalım nasıl çıkacak. Mekana geldik. İşte böyle. Bunların hepsi beş euro.
Cennetteyiz şu an.
Ya ben çok heyecanlıyım şu an ya. Abi çilekli çok güzel gözüküyor. Bir sürü çilek var. Klasik. Ya fıstıklı almıyorum. Fıstıklı genelde güzel olmuyor.
Bak bak şey çok güzel duruyor. O kırmızı.
Şu da güzel duruyor. Şu da güzel duruyor.
Karamel ve tuz diyor lan. Garip bir ikili olabilir.
Abi sadece böyle böyle bir sürü çeşit var. Yemeden olmaz. Mesela şu yirmi beş euroymuş.
Şu çok güzelmiş lan.
Bayağı güzel gözüküyor da bunlar bizi aşar ya. Bunları şu an alamayız. Şöyle bir şekilde verdi. Bu İspanyol kaldırımlarının orada ye- yemeye çalışacağız ama muhtemelen yedirmeyecekler. Oturmak yasakmış. Ya dün gece oturduk, kaldırdılar. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama bir fotoğraf çek çekeceğiz tabii. Fotoğrafsız olmaz. Aldığımız tiramisu'yu şu an İspanyol merdivenlerinde deniyoruz.
Tam yerinde yemiyor musun?
Oğlum sabah küçücükmüş ya.
Ha.
Sabah çok küçükmüş. Ama bu
Şöyle bir göstereyim tiramisu'yu. He's YouTuber.
Speak speak.
He's YouTuber. Aha, he's YouTuber.
Hola. ¿Cómo estás? Evet, Roma'nın sonuna geldik. Size de kapanışı Kolezyum'dan yapayım dedim. Burada böyle bir İspanyol merdivenlerinde tiramisu'muzu yedikten sonra şehirde dolaştık. De şarjım az olduğu için çekemedim. Burayı da siz de görmüş olun. Gece, gece de burayı görelim dedik. Yarım saat kırk dakika falan buralarda siftindikten sonra ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Gidip emanetten çantalarımızı, çantalarımızı alıp hayatımıza devam edeceğiz. Oradan havalimanına, havalimanında sabah uçuşu var. Havalimanında sabahlayıp artık Barcelona'ya gidiyoruz. Roma vlogu bu kadar. Keyifliydi, güzeldi. Bir başkent daha görmüş olduk. Videoları izleyip desteklediğiniz için, geri dönüş yaptığınız için, hep her şey için size teşekkür ediyorum. Artık son geziler insan biraz duygusallaşıyor. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.